Şimdiki bulunduğumuz yerde Cebel, doğu tarafında Türkiye yolu, Karaitli yolu buradan itibaren başlar, böyle devam eder. Şurası merkez, zaten Osmaniye'den gelen merkez yol. Şura Aydoğan. Şurası Hacı Bekirli'nin girişi. Karşı taraflar Hacı Bekirli zaten. Burada yeni mahalle. Buradan devam ettiğimiz zaman şimdi Yeni Cebel'e varmış oluyoruz. Şimdi bizim tarlamız şu tarafta. Orası Karaitli'ye gider, bak araba gidiyor.